Herkese merhaba. Durun tahmin edeyim. Muhtemelen bunun bir yavru ayı olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Ama yanılıyorsunuz. Aslında bu bir kurt köpeği. Yani adından da anlaşılacağı gibi köpek ve kurt melezi. Evcil bir köpek olarak kabul edilemeyecek kadar agresif. Ancak vahşi doğada yaşayamayacak kadar da arkadaş canlısı. Yavruyken tamamen farklı görünen daha fazla hayvan görmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. İki sevimli kutup ayısının şakayla dövüştüğünü gördüğünüzde bunların dünyanın en büyük kara avcısı olduğuna ve insanlar için çok tehlikeli olduğuna inanmak zor. Bu hayvanlar genellikle insanları bilerek avlamazlar ancak nadir durumlarda size saldırabilirler. Bu kısmen Kuzey Kutbu'nun ısınmasından kaynaklanıyor. Yırtıcıların gittikçe av sayıları azalıyor ve yıllar geçtikçe davranışları daha öngörülmez hale geliyor. Zararsız bir kertenkeleye benziyor ama neye dönüşeceğini bilmediğiniz için öyle düşünüyorsunuz. Aslında bu yetişkinliğinde 130 kilogramdan daha ağır olabilen küçük bir komodo ejderhasıdır ve genellikle güçlü kuyruğunu kullanarak toynaklı memeliler gibi çok daha büyük avları öldürebilir. Dürüst olmak gerekirse deniz iguanalarına yaklaşmak istemiyoruz ama yavruları o kadar sevimli ki onlara sarılmak istiyoruz. Küçük bir yeşil iguanaya bir kez bile bakınca evcil hayvan olarak neden bu kadar popüler olduğunu hemen anlayabilirsiniz. Yetişkinleri ise çok daha zorlu. Bu arada boğazındaki garip deri parçasını görüyor musunuz? Hayvanın ısıyı düzenlemesine yardımcı oluyor. Ayrıca belayı uzak tutmak için de elverişli. Eğer iguana beklenmedik bir saldırıya yakalarsa kendini bu parçayla koruyabilir. Ayrıca birçok kertenkele gibi iguana da stresli durumlarda kuyruğunu düşürebilir ve daha sonra yenisini çıkarabilir. Muhtemelen hayvanat bahçesine yapılan ziyaretlerden ve Aslan Kral filminden bir aslan yavrusunun neye benzediğini biliyorsunuzdur. Yine de çok tatlı oldukları için videoya eklemeden edemedik. Bu arada bazı aslanların lösizm ile doğduğunu biliyor muydunuz? Adı albinizme benzese de karıştırılmamalıdır. Aynı şey değildir. Beyaz aslanlar gözlerinin normal pigmentasyonuna sahip olması nedeniyle albinolardan farklıdır. Şu güzelliklerine bakın. Ayrıca çok nadirler. Dünya çapında bu hayvanlardan sadece birkaç yüz tanesi var. Minik panter yavruları o kadar çaresiz görünüyorlar ki onları eve götürmek istiyorsunuz ama elbette bu dürtünüzü dizginlemelisiniz. Bu hayvanlar sıkışık yerlerde tutulmamalıdır. Bunlar sadece çok iyi koşmakla kalmayıp aynı zamanda ağaçlara tırmanıp yüzebilen çok güçlü ve çevik yırtıcılardır. Bu yılan daha yeni doğdu ve şimdiden sahibinin elini ısırmaya çalışıyor. Yavru bir anakonda ne de olsa. Bu arada bir sürüngenlerin neredeyse her şeyi yiyebileceğini biliyor muydunuz? Özellikle 60 kiloya kadar çıkabilen kapibaralara düşkünler. Size bir soru. Bu yavrunun hangi hayvan türüne ait olduğunu tahmin edebilir misiniz? İnanamayacaksınız ama bu yeni doğmuş bir panda. Yetişkin bir panda ortalama 90 kilo ağırlığındadır. Ancak yavrular annelerinden 900 kat daha az, yani sadece 100 gram ağırlığındadır. Ve bu oran tüm memeli türleri arasında bir rekordur.
Dikkat! Az sonra göreceğiniz şeye kesinlikle hazır değilsiniz. Evet, kese ve yavrular Winnie Pooh'da gördüklerimize hiç benzemiyor. Kanguruların üremesi ilginç bir süreçtir. Bu hayvanlarda gebelik genellikle 40 günden fazla sürmez. Ancak anneler yavruyu kese içinde 8 aya kadar taşıyabilir. Bazı insanlar yavruların annenin kesesinde sihirli bir şekilde beliriverdiğini sansa da aslında diğer memeliler gibi doğal yollardan doğarlar ve keseyi koklayarak bulup içine girerler. Bu yaşamın ilk gününden itibaren sahip oldukları pençeler sayesinde mümkündür. Videonun altındaki yorumlarda insanları şaka yollu bir şekilde şöyle demiş: madem o kadar tehlikeli bir avcısın, neden bu kadar tatlısın? Korkunç su aygırlarının yavrularının böyle göründüğünü bilmiyorduk. Bunun canlı bir hayvandan ziyade bir çeşit animatronik robot olduğunu düşünebilirsiniz. Büyüdüklerinde gerçekten korkutucu oluyorlar. Su aygırının Afrika'daki en tehlikeli avcı olduğu söyleniyor. Bir yılda insanlara yaptıkları saldırıların sayısı aslanların, leoparların ve çitaların saldırı sayısını çok aşıyor. Sırtlan yavruları tamamen zararsız görünüyorlar ama sizi kandırmalarına izin vermeyin. Sevimli görünebilirler ancak keskin dişlerle doğarlar. Sırtlan yavruları genellikle yaşamın ilk yılından sonra avlanmaya başlarlar. O zamana kadar beslenmeleriyle anne ilgilenir. Küçük fillerin ebeveynlerine kıyasla ne kadar küçük göründükleri şaşırtıcı. Öte yandan doğumda genellikle 100 kilodan daha ağırdırlar. İlginç bir şekilde bir anne fil ile yavruları arasındaki bağ hayvan dünyasındaki en güçlü bağlardan biridir. Gebelikler 600 günden fazla sürse de filler neredeyse kör doğarlar. Bebek ilk 2 yılında tamamen anne sütüne bağımlıdır ve 12-16 yaşına gelene kadar ailesinden ayrılmaz. Gergedan kulaklarının ne kadar komik olduğunu hiç fark ettiniz mi? Yetişkinler de onları pek fark etmezsiniz. Ancak henüz burnunda görkemli bir boynuz çıkmamış yavrusuna baktığınızda bu sevimli özellik hemen gözünüze çarpar. Kaplumbağalar muhtemelen hayvanlar aleminin en çeşitlilerinden biridir. Sadece deniz ve kara türleri değil, aynı zamanda büyüklükleri de çok değişkendir. Örneğin karada yaşayan türler arasında yaklaşık 10 cm uzunluğunda oldukça küçük bireyler bulabilirsiniz. Ama 500 kilograma kadar olan dev kaplumbağalar da vardır. Chow Chow en şirin köpek ırklarından biridir. Bu kürk topu sahibini sokaktaki hırsızlardan koruyabilir mi? Kesinlikle koruyabilir. Bakın nasıl da diş gösteriyor. Bu cinsin eski Çin İmparatorluğu'nda değerli olmasına şaşmamalı. Büyüleyici görünümüne rağmen mükemmel bir savaşçı. Birinci sınıf bir avcı ve sadık bir koruma olabilir. Yavru kokarcalar ne kadar sevimli, değil mi? Keşke bu kadar kötü kokmasalardı. Bazı insanlar bu hayvanların kokusunu hiç umursamıyor ve onları evcil hayvan olarak tutuyorlar. Ayrıca olağan dışı kokularının ekosistem için çok önemli olduğunu unutmayalım. Örneğin insanlara faydalı bitkilere dadanan zararlı böceklerin yok edilmesine yardımcı oluyorlar.
Beyaz aslanları görmüştük. Lösizmli beyaz kaplanlar da vardır. Bununla birlikte beyaz aslanların aksine artık vahşi doğada bu özelliğe sahip kaplanlar yoktur. Sadece hayvanat bahçelerinde ve doğa rezervlerinde yetiştirilirler. Bunun nedeni büyük ölçüde beyaz renklerinin aslında doğanın hatası olması ve onlar için hayatı çok zorlaştırmasıdır. Böyle bir hayvanın savanda kamufle olmadan hayatta kalmasının ne kadar zor olacağını hayal edebilirsiniz. Rottweiler hızla büyüyen köpeklerdir. Ancak yetişkinliklerinde bile yüzlerindeki o kaygısız köpek yavrusu ifadesini korurlar. Baksanıza, sanki bu köpek bir fare tıklamasıyla büyütülmüş gibi. Hiçbir değişiklik yok. Spielberg ünlü filminde yavru bir büyük beyaz köpek balığı kullanmış olsaydı muhtemelen çok korkutucu olmazdı. Oldukça masum görünüyorlar. Ama görünüşe aldanmayın. Aslında büyük beyaz köpek balıkları çok küçük yaşlardan itibaren tehlikelidir. Yavru köpek balıkları tam bir diş seti ile doğarlar. Böylece hayatlarının ilk günlerinden itibaren kendilerini besleyebilir ve koruyabilirler. İlk başta bunun bir çeşit kertenkele olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak gözlerini gördükten sonra bunun yumurtadan çıkan küçük bir timsahın olduğunu hemen anlayacaksınız. Bu bebeğin birkaç metre uzunluğunda bir deve dönüşebileceğine inanmak zor. Sırada gerçek bir Instagram ünlüsü olan Turbo adlı cüce kayman var. Siz sahibinin evinde böylesine bir yırtıcıyla nasıl korkmadığını merak etmeden önce bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Bu hayvanlar o kadar büyük değil. Büyüdüklerinde ancak 6 ya da 7 kilograma ulaşırlar. Bu güzel hayvana bakınca 50 kilo ağırlığındaki vahşi bir köpeğe dönüşeceğine inanamıyorsunuz. Ancak Amerikan Bulldogları kaç yaşında olursa olsun bir insana zarar vermez. En azından sebepsiz yere saldırmaz diyelim. Bu güçlü köpekler boğaları yemlemek için yetiştirilmiş olsa da güçlerini hiçbir zaman sebepsiz yere kullanmazlar. Bu arada Amerikan Bulldogları Amerikalı ünlüler arasında da çok popülerdir. Büyük bir aile için mükemmel bir dostturlar. Örneğin Angelina Jolie'nin evinde onlardan bir tanesini görebilirsiniz ve Pink'in kolunda bu cins bir köpeğin dövmesi vardır.